Evet, şimdi yöresel mi bilmiyorum, genel mi bilmiyorum ama bir tane milli yiyeceklerimizden bir tanesini tanıtmaya çalışacağım. Adı bizdeki ismi kavut. Belki yöresel e, yerlerde farklı isimler olabilir. Yeni neslin hiç bilmediği belki de bir yiyecek ama eskiden bunun satıcısının olduğu, köy köy gezip bunu satmaya çalıştıkları ve geçimini bunu satmayla ka- e, sağladıkları bir yiyecek, kavut. Ebem kavutlu tabiri vardı eskiden. Yani kavut satmaya gidermiş. Oradaymış. Yani onunla meşgul olurmuş. Şimdi e, bunun aslında yapımı çok basit. Buğdaydan yapılıyor.
Öyle mi?
Bunun özel e, eleği oluyor. O, o ince elekten geçiyor ve dolayısıyla birazcık şeker katarak e, irmik helvasına benzer bir tadı var. Hatta irmik helvasından da daha da e, kaliteli diyebilirim bizim kendi e, damak tadımıza göre. Dolayısıyla e, yapımı çok basit. Bu kavutu herkesin bu milli yiyeceğimizi tekrar e, canlandırmasını temenni ediyoruz ve tatmalarını temenni ediyoruz. Ben sizin adınıza tattım, e, yedim. Tavsiye ederim. Hepinize afiyet olsun.